Ve e, yedinci orucumuz işte İsa'nın tutmuş olduğu oruç. İsa'nın ve Daniel'in tutmuş olduğu oruç. İsa'nın ve Daniel'in tuttuğu oruç. Ve bizlerin de tutmaya merak saldığımız bir oruç. Yani bak tuttuğumuz diyemiyorum çünkü yani genel anlamda insanların bunu tuttuğunu görmüyorum. O yüzden de merak saldığımız diyorum. Yani merak salıyor da ya işte acaba ben de tutayım şimdi İsa kırk gün orada oruç tutmuş ya filan hani. Ben de mi tutsam acaba filan. Ya tutayım falan otuz altı, otuz yedi, otuz beş filan olmadı. Tutayım falan e işte ya öğlene kadar yerim, öğleden sonra böyle yaparım falan. Gene olmadı. Yani ee, burada bu Tanrı'nın mucizesi. Ne demektir Tanrı'nın mucizesi? Yenilenmek ve değişmek. Yenilenmek ve değişmek. Niye kırk gün? Yani niye otuz beş değil? Değil mi? Niye kırk beş değil? Hiç kimse bunu merak ediyor mu? Niye kırk gün? Ha. Çünkü bir kalbin oluşması kırk günde oluyor. Bir kalp oluşması, yaşam belirtisi kırk günde ortaya çıkıyor. Tam kırk gün. Yani kalp oluşuyor kırk gün sonra.
Ana bətnində.
Evet. Yani değişim. Yani yeni bir şey oluşuyor. Bakın yeni bir şey oluşuyor. Anladınız mı? Yani yeni bir canlı oluyor. Yeni bir canlı, yeni bir şey oluşuyor. İsa oruç tutmaya ihtiyacı mı vardı? Bir şey öğretmek istedi bize orada. Bir şey göstermek istedi. Bu Tanrı'nın mucizesidir. Yani siz kırk gün boyunca eğer İsa'nın söylediği gibi biz oruç tutabilsek, tutsak, bizim büyük bir değişime uğradığımızı biliyor musunuz? Yeni bir varlık oluyoruz. İşte bu yeni varlık, yeni bir varlık, Tanrı'ya uygun olan bir varlık. Ve bu da Tanrı'nın mucizesi demektir. Çünkü orada o insanı değiştiren Tanrı. O yüzden Tanrı'nın mucizesi. Yani o adam gidiyor, o sizin tanıdığınız adam başka bir adam geliyor. Aa diyorsunuz, aa, aa hayret, bu nasıl böyle oldu ya? Dayanıklılık, efendim yani ee, kararlılık, iman, her şey büyük bir şekilde güçleniyor. Bu yüzden de bunu Tanrı'nın mucizevi bir orucudur. Biz bu orucu aynı zamanda nerede gördük? Daniel'de gördük. Daniel bu orucu Tanrı'nın mucizesini göstermek adına mecburiyetten, bakın mecburiyetten diyorum, burası çok önemli. Çünkü çok sıkıştırılmış ve zor durumda olduğu için on günde gerçekleştirdi.
Normal şartlarda kırk günde olması gerekirken on günde gerçekleşti. Bu da Tanrı'nın ona bir mucizesi, ayrıca bir müjdesi oldu. Niye göre? Çünkü ona dediler ki sen bunları yemelisin kardeşim. Çünkü biz seni böyle canlı, böyle besili mesili böyle şey istiyoruz yani güçlü, kuvvetli. Bize öyle böyle biri lazım değil dediler yani. Anladın mı? O yüzden de bizim doktorlarımız var, hakimlerimiz var. İşte ne bileyim yani e, bu besi, beslenmeyle ilgili profesörlerimiz var. Onlar dediler ki bak bunu, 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 bunu yerse bir adam aa böyle süper olur. Hem de güzel olur, yakışıklı olur, güçlü olur filan dediler. O yüzden biz de bunları mecburen herkese veriyoruz, uyguluyoruz. Siz de yemelisiniz. Yoksa ölürsünüz. Ne yapsın adam? Dedi ki siz bize on gün müsaade edin. on gün ya. Çok değil ki. Ben sizden çok bir şey istemiyorum. Sadece on gün istiyorum. Eğer on gün içinde biz bu sizin diğer arkadaşlardan, bu yiyecekleri verdiğiniz arkadaşlardan kötü durumda olursak ya bizi öldürebilirsiniz, problem yok. Ama yok, eğer biz de onlar gibiysek, bak onlardan daha üstün değil ha. Onlar gibiysek o zaman demek ki bunları da yememize gerek yok. Yani bizim yiyeceğimiz de aynı sayılır sizinkiyle aynı ayarda demek istedi ve dedi. Ve daha sonra ne oldu? on gün sonra bir baktılar ki hayır hayır tam tersine olmuş. Onların o verdiği besin sisteminden bunlar çok daha iyi olmuş bizimkiler. Yani Daniel ve arkadaşları. Çok daha iyi olmuş. E çok daha iyi olunca oldu bir şey şaşırdılar, dediler. Ya bunlar ne yiyor ki acaba? Sebze. Sebzeyle ne alakası var bu işin? Tanrı'nın mucizesi var orada. Daniel Tanrı adına bir meydan okuyor orada. Oradaki olan olay Tanrı'nın mucizesi. Yani